Merhaba canlarım ve cananlarım ve sevgili orkalar, onları da çok severim. Bir Föş programına daha hoş geldiniz. Baştan söyleyeyim, biraz kızgınım bugün. Canım sıkılıyor. Ee, iki yüzden fazla insan ölüyor günde. Sevgili dostumuz Ruslar Türkiye'ye turist gelmesini yasaklıyorlar. Türkiye'deki işsiz oranı yüzde otuza vardı ve biz Ay'a gidiyoruz abi. Ay'a giden motorları deniyoruz ve bundaki başarımızla övünüyoruz. Hakikaten bu Ankara'daki gündemin kopukluğu halkın gündeminden artık iyice canımı sıkmaya başladı. Onun için bugün biraz ağır konuşacağım. Yani sık sık fil, orka, mavi balina, vinç, buldozer gibi <laughs> kelimeler kullanacağım. Evet arkadaşlar, ilk önce konuyu takdim edeyim. Ee, ve bu aslında yayın yapmamın sebebini de size söyleyeyim. Yorumları okursanız, yalnız burada değil, e, aktif olduğum yirmi kadar sosyal medya platformunda, hocam bak ekonomi batacak diyordun, şu veri açıklandı, yine çok hızlı büyüyoruz. Dünyanın en önde gelen ekonomisiymişiz. Tabii ki verilere saygımız sonsuz ama tek bir veriyle bahar olmaz demiş Mao. Onun için birçok veriye bakarak ekonomiyi bir de bu açıdan değerlendir. Bu arada benim kafa şeyim, aralığım çok yüksek. T beni öldürecek. Ve onun için de böyle ekonomiyi her açıdan holistik olarak değerlendirerek şöyle bir sonuca vardım başlığında. İş yok, para yok, eğitim yok, gelecek hiç yok. Erken seçime gidelim dedim. Evet, gördüğünüz gibi ben siyaset yapmıyorum. <laughs> Polemik hiç yapmıyorum. Başlamadan önce bir ricam olacak. Katıl videolarımı ayda beş lira vererek bir denemenizi rica ediyorum. Geçen hafta çok kaliteli iki video çektim. Birinde sorulara cevap verdim. Birinde de Türkiye ekonomisinin ikinci çeyreğini anlattım. Büyüme, enflasyon, cari açık tahminlerimi sundum. Ee, teknik farkı siz de bir kere göreceksiniz. Bu arada bu başlattığım trende başkaları da katılıyor. İsimlerini vermeyeyim ama yakında herkesin buraya geçtiğini göreceksiniz. Çünkü reklamcı bize ilgi göstermiyor. YouTube her gün paraları kesiyor. Bu işte hiçbir anlam kalmadı. Evet, şimdi yeniden konuya geçelim sevgili arkadaşlar.
Sevgili arkadaşlar, aslında Türkiye ekonomisinin birinci çeyreğinin bir değerlendirmesini yapıyorum. Çünkü gerçekten Ay'a gitmeye çalışan, ben inadına Kanal İstanbul'u yapacağım bu yaz diyen, işte emekli amirallerden darbe teşebbüsü çıkartmaya çalışan bir hükümet var. Ve bu hükümet Covid'le çok iyi mücadele ettiğini, daha doğrusu dünyada herkesin bizden daha kötü durumda olduğunu söylüyor. Yalnız onlara değil, yani yanlış anlamayın, bu yalnız hükümeti eleştiri değil. Uzman arkadaşlarımın raporlarını da okuyorum. Aa, biz bu sene yüzde beş çok rahat büyürüz. Ya enflasyon var biraz ama ya boş verin. Bir değerli iş insanı, bir odanın başkanı ama hakikaten unuttum zaten söylemem de. Çünkü kişileri hedef almıyorum. Maksadım kişileri eleştirmek değil. Maksadım bir düşünce yapısını eleştirmek. Bu şahıs diyor ki fiyat istikrarı her şey değildir. Yani ne yap nedir? Hani bırakın enflasyonu gitsin, biz işimize bakalım. Para pompalayın piyasaya. Ve sevgili arkadaşlar, gerçekler böyle mi diye merak ediyorum. Çünkü benim niyetim kafamda önceden yerleşmiş fikirlere veri aramak değil. Ben inanırsınız inanmazsınız gerçeğin peşindeyim. Yanıldığım zaman da çıkar yanılmışım kardeşim derim. <laughs> Zaten benim söylememe gerek yok. Siz aşağıda çok nazik ifadelerle nasıl yanıldığımı ve bundan dolayı ben ve yedi sülalemin nasıl bir ceza görmesi gerektiğini çok güzel anlatıyorsunuz. Çok böyle renkli ifadelerle anlatıyorsunuz. Bakalım arkadaşlar, bakalım yani rakamlar bize anlatsın. İstatistikler, anketler bize anlatsın Türkiye'nin ne durumda olduğunu. Ve en sonunda da niye erken seçim kaçınılmaz dediğimi size delillendireyim. Çünkü geleceğimizi kaybediyoruz. Ekonomide iki tane çok önemli verdiğim şey var. İstihdam ve enflasyon. Enflasyona hiç girmeyeceğim artık yani. Hani enflasyon zaten hayatta her gün yaşadığınız bir gerçek. Benim söylememe gerek yok. İnsanlar kafalarının üstüne beş karış çıkmış su boğuluyorlar. Onlara ya galiba sen boğuluyorsun demenin bir faydası yok. Ben belki görmediklerini onlara anlatmak niyetindeyim. Bakın arkadaşlar, şimdi size göstereceğim grafik TÜİK'in dün yayınladığı Şubat ayı istihdam anketinden oluşturulmuştur. Bu arada TÜİK'e pek çok konuda eleştiriler yöneltirim ama işsizliği gizlediği doğru değildir. Ölçüm hataları yapabilir ama TÜİK çok çeşitli kalemlerde dar kapsamlı işsizlikten yarı zamanlı işsizliğe, e, iş bulma umudunu kaybettiği için iş gücünden kendini ayıranlara kadar çok değişik işsizlik rakamları veriyor. Bakalım arkadaşlar hepsine. Şubat ayında bir gerileme var. Evet ama tek bir aya bakmayın. Trende bakın arkadaşlar. Trende bakın. Ve soldaki rakama bakın. Türkiye'de geniş kapsamlı işsizlik. Yani e, şirketim kapandı açılmasını bekleyeyim diyenler, ya iş yok ki ne arayalım diyenler, yarı zamanlı çalışanlar vesaire. yüzde yirmi dokuz ya. yüzde yirmi sekiz nokta küsurat. Arkadaşlar bir toplumun üçte biri işsiz olduğu zaman o ülkede ekonominin iyiye gittiğini söylemek mümkün mü? Hangi akıllı insan bunu söyleyebilir? Bu rakamı gördükten sonra hangi uzman o ekonominin geleceği çok parlak diye rapor yazabilir ya? Yani ben hakikaten, yani tamam ekonomistiz, soğukkanlı bir noktada e, hissiyattan uzak hareket edeceğiz ama ya kardeşim hani şeyden bahsetmiyoruz ki, koyunlardan bahsetmiyoruz ki, insanlardan bahsediyoruz ya. Üçte biri işsiz ya da istediği kadar çalışamıyor. Arkadaşlar size bir istatistik daha söyleyeyim. Aile ve Sosyal Yardım Bakanlığı web sitesindendir. iki bin on dokuz yılında üç milyon küsur aile sürekli veya aralıklı olarak maddi destek alırken iki bin yirmi yılında altı milyon haneye çıkmış bu. Türkiye'de toplam yirmi milyon hane var. Bakın o da bu rakamı teyit ediyor. Hanelerin yüzde otuzu, yani her haneye üç kişi düşse dokuz milyon insan devletin elinden besleniyor. Bu sadece Aile ve Sosyal Yardım Bakanlığı'nın verdiği. Onun dışında devlet herkese birkaç kuruş dağıtıyor. Allah razı olsun. Daha fazla dağıtsın. Ne varsa elinde dağıtsın. İnsanlar çocuklar eve aç gitmesin. Ama arkadaşlar böyle ekonomi yönetilir ya. Yani sonuçta ne olacak? Hepimiz devletin müşterisi olacağız. Gidip kapıdan A T M'lerden emekli aylığı mı çekeceğiz? Bu ekonomi nasıl büyüyecek? Bu çok büyük soru. E işte efendim pandemi bitsin, epidemi bitsin, merak etmeyin işsizlik düzelir. Hiçbir şekilde düzelmez. bir iki puan iyiye gider ama kesinlikle Türkiye önümüzdeki on yıl işsizlik sorununu atlatamaz. Şimdi size sebebini, bu sefer grafik yok, bu sefer bir haber var. Çok özür diliyorum. Bu haber haberdar nokta com sitesinde çıktı. Türkiye'de yasaklıdır. Ne yasaklıdır bilmiyorum. İşte böyle haberler yapıyor.
Dünyada e, lise çağındaki gençlerin e, akademik becerilerini ölçen PISA, bir de bir, bir tane daha var. İsmini unuttum. Çok samimi söylüyorum. <clears throat> Yine elli kadar ülkeden öğrencileri seçmiş, sınava almış. Çok çeşitli alanlarda ülke eğitim puanlarını yapmış, e, sıralamış. İlk sırada bin yedi yüz otuz bir puan alan Çin var. E, biz neredeyiz? Ortalama puanında altındayız. Biz e, elli ülkenin ortalama puanı bin dört yüz on beş olarak belirlenirken bunun tam elli iki puan altında skor elde etmişiz. Yani elli ülkede ilk yirmi beşin altındayız arkadaşlar. Hani zaten en altta da Kırgızistan, Peru ve Azerbaycan var. Şimdi arkadaşlar size geleceği anlatayım. Zaten biliyorsunuz da anlatayım. Pandemi bittikten sonra ne olacak? Pandemiden önce üç tane önemli teknolojik trend vardı. Nesnelerin veyahut da objelerin interneti, yapay zeka ve sanayi dört, yani robotlaşma. E şimdi bunların hepsi daha da hızlanacak. Çünkü emek daha pahalı hale geldi. Hastalanıyor çünkü makineler hastalanmıyor. E, fabrikada robotlar var. Muhasebede veyahut da operasyon planlamada yapay zeka var. Ve insanlar artık fabrikaya da iş yerine gelmiyorlar. Uzaktan çalışıyorlar ve bunun için de ofis makinelerini çalıştırmak için nesnelerin internetini kullanıyorlar. Peki arkadaşlar, hangi eğitim düzeniyle siz Türkiye'deki gençleri bu teknolojiyle çalışmaya eğiteceksiniz? Türkiye'de ortalama eğitim düzeyi dokuzuncu sınıf arkadaşlar. İşsizlik kalıcıdır. Çünkü yarın ihracat yapacak, yüksek katma değerli endüstrilerde çalışacak Türk vatandaşı bulamayacaksınız. Zaten Türk gençleri de bunu fark ettiler. Gezici'nin son anketine göre X ve Y, X ve son iki kuşak yüzde yetmiş beşi A K P'ye oy vermem diyor. Ve fırsat bulan bütün gençler de yurt dışında okumak istiyor. Ve ondan sonra da dönmeyecekler. İşte eğitimsizlik bizi buraya getiriyor. Ve bir de sorun kendinize. Ben B E S'e katılın dediğimde bana küfrediyorsunuz. Gidip kripto paralar alıyorsunuz. B E S yoksa otuz sene sonra emekli olduğunuzda bütün bu gençler işsizse ya da çok düşük maaşla para kazanıyorsa sizin emekli maaşınızı kim ödeyecek ya? Robotlar mı ödeyecek? Dolayısıyla eğitimsizlik hem yüksek katma değerli üretim yaparak zenginleşmemizi engelliyor, hem de sosyal güvenlik sisteminin geleceğini tehlikeye atıyor. Tabii bir tehlike daha var. Öfke dolu, şiddete teamüllü, yollarda başıboş gezip kendinden biraz daha iyi maddi durumu olan insanlara nefretle bakan bir azınlık doğuruyor ve bunun yaratacağı sosyal sorunları hepiniz biliyorsunuz.
Arkadaşlar, ekonomide çok başarılıyız. Ekonomi, işte bugün bir rapor okudum ve çok kıymetli bir arkadaşım yazdı. Hiçbir şekilde de katılmamazlık etmiyorum. Veriler öyle söylüyor. Ekonomi ilk çeyrekte yüzde beş buçuk büyüyecek diyor. Sayın Betam'ın ki Bahçeşehir Üniversitesi'nde çok kıymetli araştırmalar yapar. Öncü göstergelerden topladığı verilere göre e, ekonomi ilk çeyrekte çeyrekten çeyreğe binde dört büyüyecek. E, işte sanayi üretimi açıklandı. E, mevsimsellikten arındırılmamış veri yıllık yüzde beş nokta yedi büyümüş. Yani gayet iyi gidiyor. Perakende ciro endeksi aylık iki buçuk mu üç mü büyüyor yani. Reel olarak bu insanlar alışveriş yapıyor. Peki bu ne o zaman arkadaşlar? Bu yön eylem. Her seferinde değişik bir anket şirketi, şirketi seçiyorum. Bana inanırsınız veya inanmazsınız. Ama eğer o anket başka anketler tarafından teyit edilmiyorsa, onaylanmıyorsa yayınlamıyorum. Mesela bu anketin hemen hemen oranlar değişik ama e, yönler aynı. Aynısını İstanbul Ekonomik Araştırmalar'da bulabilirsiniz. Yön eylem anketi en tazesi olduğu için koydum. Arkadaşlar, halkın yüzde yetmiş dört nokta beşi geçen yıla nazaran ekonominin daha kötüye gittiğini söylüyor. Ya bu insanlar salak mı yoksa hepsi A K P düşmanı mı ya? Yani işler bu kadar iyiye gidiyorsa halkın yüzde yetmiş beşi niye kötüye gidiyor gidesin? Arkadaşlar, burada bir sorun var. Yani ya biz verileri ölçemiyoruz ya da birisi verilerle oynuyor. Bakın bunun TÜİK olduğunu da söylemiyorum. Belki de iş dünyası birilerinin gazabından korktuğu için aman her şey iyiye gidiyor, aman üstümüze gelmesinler. Doğruyu söylersek bizi de amiraller gibi sorguya alırlar diye verileri güzel gösteriyor. Bilemem. Belki diyeceksin ki ya sen komplo yapıyorsun. Olabilir. Ama şunu bir kez daha göstereyim arkadaşlar ya. Ya bu yani bu hemen her ankette çıkıyor ya. Ya yüzde yetmiş beş kriz var diyor. Bu elli beş olsa diyeceğim ya olur böyle şeyler. Zaten Türkler hep karamsar bakarlar hayata. Daha iyiye gitti diye <laughs> şimdi gördüm. Ya inanılacak gibi değil. yüz kişiden sadece hadi küsurat da verelim dokuzu iyiye gitti diyor ya. Ya A K P seçmeni Türkiye'de şu anda yüzde kırk diyor ya. Onlar bile iyiye gittiğini kabul etmiyor. İnanılacak gibi değil. Ve orada bir takım değerli uzmanlar Türkiye üstüne yoktur diyor. Tamam. Hadi diyelim ki e, tabii yani epidemi işte restoranlar falan kapandı. Ki doğrudur. Hükümet kapatmak zorunda ki bu salgını atlatalım.
Çok özür diliyorum arkadaşlar. Sinirlendiğim zaman böyle oluyorum. Çünkü hakikaten ya yine bu yayını yapmadan bir haber okudum. Yalan olması için dua ediyorum Odin'e. Ambulans hastane hastane dolaşıyor Covid hastasına yer bulmak için acilde. Yapmayalım ya. Yani ben bu yayını salı günü yapıyorum. İnşallah biraz sonra başkanımız kapatır Türkiye'yi. Herkesin de cebine maaşı koyar. Biraz bu şeyi, enfeksiyon eğrisini yassılaştırırız. Yani insanlar göz göre göre ölüyor ya. Ve hiç artık yani herkesin ölümü çok acıdır ama tabii yaşı kemale ermişler öldüğü zaman belki biraz acı azdır. Ama artık çoluk çocuk hastalanıp ölüyor. Evet ama lafı değiştirmeyelim. Tamam diyelim ki ya sene epidemi var, yapacak bir şey yok. Dünyada hemen hemen bütün ülkeler resesyonda, Avrupa'da böyle. Peki gelecek sene ne olacak? Ben bilmiyorum. Yine halka soralım. Bu sene işler çok kötü diyen halkımızın yarısı gelecek sene daha da kötüye gidecek diyor abi. Halkın sadece dörtte biri daha iyi olacak diyor. Bakın bu oranlar niye önemli? Çünkü A K P, M H P seçmeni benim topladığım anketlerin ortalamasında yüzde kırk altı. Demek ki neredeyse onların bile yüzde kırkı işlerin iyiye gideceğine inanmıyor. Tutacağım bunu biraz ekranda. Tutacağım bunu biraz ekranda. Kendi seçmenine bile refah dağıtamayan bir iktidar tarafından yönetiliyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar, epidemi her yerde var. Ve pek çok ülkede bizim gibi bol para dağıtacak halde değil. Hepsi kabul. Ama şunları anlamakta çok zorluk çekiyorum. Ay'a giden motoru yapmanın maliyeti nedir? Kanal İstanbul'un e, çevre denetim raporu çıktı. Sayın Çiğdem Toker'den okuyorum Sözcü Gazetesi'nde. Maliyet yirmi bir milyar dolar. Kime hazine garantisi verip de bu projeyi yaptıracaksınız? Kapatacaksınız her yere, esnafa kaç kuruş para vereceksiniz? Müzisyenler arasında intiharlar var. Ve siz yerli otomobil, Kanal İstanbul, Ay'a birilerini göndereceğiz. Libya'ya yüz elli bin doz aşı hediye ediyoruz. Bunların hepsi normal zamanlarda ekonomisi güçlü olan bir devletin itibar kazanmak, gücünü dışarıya yansıtmak ve dost edinmek için yapması gayet güzel şeylerdir ve alkışlarım. Ama önce kendi halkım.
Benim halkımın üçte biri aç, dörtte üç ekonomik krizdeyiz kardeşim diye bağırırken bunları yapan bir hükümetin bence artık halkına verecek bir şey kalmamıştır. Bunu siyasi bir söylem, azılı bir muhalifin e, ideolojik bakışı olarak yansıtırsınız. Ama ben Türkiye'nin geleceğini kazanmak için acilen erken seçime gidilmesini öneriyorum. Çünkü çok açıktır ki bu hükümet yönetemiyor. Önceliklerini bilmiyor. Elindeki kısıtlı kaynağı çok yanlış kullanıyor. Ve en önemlisi, ya o kendi seçmenini dahi mutlu edemiyor. Bakın bir kez daha gösteriyorum ya. Bir sene sonra diyorsunuz insanlara işler daha iyi gidecek mi? A K P, M H P seçmeninin toplamı kararsızlar dağıtıldıktan sonra yüzde kırk altı. Ve o yüzde kırk altı bile işler daha iyi gidecek diyemiyor. Halkın sadece yüzde yirmi beş. Yani A K P, M H P seçmeninin yarısından biraz fazlası. E, belki işleri iyiye gidebilecek diyor. Söyleyecek başka bir şey bulamıyorum. Ancak yeni bir, belki yine Erdoğan'la A K P, M H P kazanır. Hiçbir itirazım yok. Demek ki o zaman halkımız anketlerde başka türlü söylüyordur ama aslında yapılanlardan memnundur. Fazla şikayetçidir. O zaman da benim gibilerin söyleyecek sözü kalmaz. Ama geleceğimizi kurtarmak için bir erken seçim denemesi kaçınılmaz diye düşünüyorum. Evet. Bir Föş yayınını da burada bitiriyoruz. İzleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Bir kez daha parası olanlar için ya da ilgisi olanlar için daha teknik ve değişik yayınlar yaptığımız e, katıl programımıza abone olmalarını rica ediyorum. Hepinize sağlıklı günler dilerim.